Güne Merhaba devam ediyor. Sayın seyirciler, her sene New York'ta Türk-Amerikan Dernekleri Federasyonu Türk Günü yürüyüşü düzenliyor. Her yıl Mayıs ayında farklı kentlerde düzenlenen bu yürüyüşler Amerika'da yaşayan Türkler için ne ifade ediyor? Türk-Amerikan Dernekleri Federasyonu Başkanı Ali Çınar Ankara stüdyomuzda bizimle birlikte. Sayın Çınar, çok teşekkürler geldiğiniz için. Günaydın.
Günaydın Özge Hanım, ben de teşekkür ederim.
Öncelikle soralım, bu yürüyüşleri neden düzenliyorsunuz?
Ben yürüyüşün kısaca tarihçesini vereyim. bin dokuz yüz seksen bir yılında Asala Ermeni terör örgütünün diplomatlarımıza karşı yaptığı saldırılardan sonra planlanmış bir yürüyüş olarak başladı. elli yüz Türk vatandaşımızın Manhattan sokaklarında protesto amacıyla başlattığı yürüyüş şu anda kırk beş elli bin kişinin katıldığı çok büyük bir festival ve yürüyüşe döndü.
Peki Amerika Birleşik Devletleri'nde kaç tane Türk derneği var ve hangi amaçlarla kuruldu bu dernekler? Ne tür faaliyetler yürütüyorlar?
Türk-Amerikan Dernekleri Federasyonu bin dokuz yüz elli altı yılında kurulmuş en eski çatı kuruluşu. Bizim federasyonumuzun altında şu anda kırk yedi tane derneğimiz var.
Hı hı.
Bunların içinde Chicago Derneği'nden Hawaii Derneği'ne, Kaliforniya Derneği'nden birçok New York'ta derneklerimiz bulunuyor. Misyonumuz sosyal, kültürel, akademik yönden çalışmalar dışında milli konularda, milli davalarda e, derneklerimizle beraber çalışma üzerine kurulmuştur.
Peki şimdi tam da bu noktada e, milli konular, milli davalar demişken, şimdi Amerika e, siyaseti söz konusu olduğunda aktarıyoruz. E, farklı ulusların lobilerinden söz ediyoruz. E, onların güçlerinden söz ediyoruz. Amerika'da bir Türk lobisinden söz edilebilir mi? E, ya da edilecek mi bundan sonra?
Eskiye göre baktığımız zaman evet, Türk lobisi şu anda güçlenmeye başladı.
Hı hı.
Bilhassa bin dokuz yüz on beş olayları, Ermeni konusu olsun, diğer konular olsun artık bir bilinçlenme ve birlik beraberlik var. Bunu da zaten e, Türk-Amerikan Dostluk Grubu'nda, kongrede görebiliyoruz. Şu anda e, Amerikan Kongresi'nde yüz otuz dört tane e, Türk Dostluk Grubu üyesi bulunmaktadır.
Hı hı.
Bunun dışında milli davalarda e, ortak çatı kuruluşlarımızla yaptığımız kampanyalar var. Bu kampanyalarla da sesimizi duyurmaya başladık. E, lobiciliğin güçlendiğini e, size belirtmek istiyorum.
Peki o zaman e, şimdi başka bir soruya geçeceğim ama şunu da merak ediyorum tam da bu konu üzerine. E, geçtiğimiz günlerde Başbakan Erdoğan'la Barack Obama da bir araya geldi ve Başbakan Erdoğan şimdi Nisan'da yaklaşıyor. E, her sene Nisan ayında böyle temcit pilavı gibi pişir pişir önümüze konulan bir durum söz konusu. E, e, Musevi lobileri de çalışıyor bir taraftan. Siz şimdi Nisan ayına nasıl hazırlanıyorsunuz? Bununla ilgili bir beklenti var mı? Kısaca bulmuşken bunu da soralım size.
Tabii ki aslında biz sadece Nisan ayı için çalışmıyoruz. yirmi sekiz Nisan'da Times Square Meydanı'nda Genç Türkler Derneği ile beraber Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu çok büyük bir meeting, meeting hazırlığı yapacak.
Hı hı.
Burada hem şehitlerimizi anmak hem de bin dokuz yüz on beş olaylarında Türk tarafını tezini savunmak amacıyla büyük bir meeting yapacağız.
Hı hı.
Bunun dışında Amerikan Kongre üyeleriyle sürekli görüşmelerimiz devam ediyor. Dediğim gibi sadece bu Nisan ayında gelen tasarı değil, bu on iki ay boyunca yaptığımız belli çalışmalar var.
Hı hı.
Hem akademik ortamda olsun hem de e, yerel bazda yaptığımız çalışmalar var. E, bin dokuz yüz on beş olayları şimdi iki bin on beşte yüzüncü yılları geleceği için biz de belli bir hazırlık içine girdik.
Hı hı.
E, tasarıyla gündeme geliyor ama e, belli eyaletlerde bu konu ödev olarak da e, Amerika'da yaşayan Türk gençlerimize, öğrencilerimize karşı da karşı getirebiliyor. O nedenle e, okullarla beraber işbirliği yapıyoruz. Müfredatları Türk tezini savunan konularda çalışmalar yapıyoruz. Yani tasarılar e, sözde kalabiliyor. Yani yaptırım gücü zaten yok.
Hı hı.
Ama genel olarak e, eyalet bazında hakikaten ciddi bazen sorunlar olabiliyor. Biz Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu olarak e, yerel bazda da e, hem belediye başkanları olsun hem okullar olsun e, çalışmalarımız devam ediyor.
Hı hı. Şimdi bizim e, bu hafta e, Nevşin Mengü'nün hazırladığı bir haber dizisi var. Amerika'daki bu başkanlık seçimlerinde din savaşlarına e, bakıyoruz ve izleyicilerimize aktarıyoruz. E, işte Cumhuriyetçiler cephesine bakıyoruz, Demokratlar cephesine bakıyoruz. Oradaki din savaşları nasıl yürüyor? E, Amerika'daki başkanlık seçimleri hakikaten çok e, uzun ve çetrefilli bir yol. E, bunu e, söyleyebiliriz. Siz kaç yıldır Amerika'da yaşıyorsunuz ve mesela bu başkanlık seçimlerinde Ee, nasıl bir rol oynuyorsunuz? Sonuçta e, o ülkenin vatandaşısınız bir taraftan da, değil mi?
Evet, ben yaklaşık on üç yıldır Amerika'dayım. Eğitim amaçlı gelmiştim.
Hı hı.
Ee, Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu biz her zaman partiler üstü olduğumuz için kesinlikle Cumhuriyetçi veya Demokrat olarak hiçbir partiye e, yakın olmadık. Biz Türk dış politikası Türkiye için, e, milli çıkarlar için hangi parti olursa olsun, hangi e, lider olursa olsun bizde çalışan tüm e, partilere veya liderlere açık kuruluş olarak çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
E, şu andaki Türk-Amerikan ilişkileri de e, iyi bir düzeyde gidiyor. E, bizler de bu konuda Türklerin sesini duyurmaya çalışıyoruz. Aslında e, ben yerel e, eyaletlerde de örnek vermek istersen mesela Connecticut eyaletinde e, Senato binasında bir hafta boyunca Türk bayrağımızı dalgalandırıyoruz. E, yerel bazda da hakikaten e, ciddi e, Türkiye'nin sesini duyuran çalışmalar yapıyoruz şu anda.
Ali Çınar, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Mayıs ayında yapılacak e, Türk Günü yürüyüşünde renkli görüntülere sahne olmasını diliyoruz ve bunu da haberlerimizde aktarmak istiyoruz. Sağ olunuz geldiğiniz için. E, New York'ta Türk Amerikan Dernekleri Federasyonu e, Başkanı e, Ali Çınar bizimle birlikteydi. E, New York'ta düzenlenecek e, Türk yürüyüşüne ilişkin detayları ve orada hem Türkiye'ye bakış açısı hem de Türkler olarak Amerika'da neler yapıyorlar bunları aktardı.